Evet.
Evet Ahmet Bey, kendinizi nasıl tanıtırsınız?
İsmim Ahmet, soyadım Sevimli. Bu tavla ile ilgili şeylerde meraklıyım diye katıldım buraya ve tavla oynuyorum.
Klasik tavla ile ilk deneyiminiz ne zaman başlamıştı?
Klasik tavlayla ilk deneyim ortaokul yıllarımda MTG grubunda arkadaşlarımızla oynuyorduk.
Evet.
O zamandan beridir klasik tavlayı oynuyoruz.
Peki bu modern tavla ile ilk ne zaman tanıştınız? Yani iş yeri daha
Modern tavlayı bundan 4 yıl önce Turgut Beşgüller arkadaşımın bize tavsiyesiyle Cengiz Bey'in City Mall'daki lig maçlarına katılarak bu şekilde başladım. 4 yıl önce.
ve bu sizi etkiledi ve devam etmeye karar verdiniz.
4 yıldan beridir de severek bu tavlayı oynuyorum.
Daha profesyonel olarak.
Daha profesyonel. Bu 4 yılda kendimizi geliştirdik. Daha iyi bir yerlere geldik ama daha da geliştirmeyi umuyorum.
Evet. Yorum yapacak olsaydınız ligler, turnuvalar, düzenlenen organizasyon hakkında nasıl bir yorum yapardınız?
Tabii ki. Cengiz Başkan'a buradan çok teşekkür ederim ki bize böyle bir güzelliği sunuyor, bizi teşvik ediyor. Biz de tabii bu güzellikte oynuyoruz. Bu yüzden çok çok teşekkür ederim Cengiz Başkan'a bu konuda bizi yalnız bırakmadığı için. İnşallah devamını da getirir. Biz de seve seve bu oyuna katılıp oynayacağız.
Teşekkür ediyor. Size başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.